Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte A yüz bire geldik. A yüz bir kız kırtasiyelerini size göstereceğim bugün. Alacağım iki üç tane parça bir şeyler var. Onları da sizinle beraber alacağız. Belki de videonun sonunda alacağım. Değişebilir fikrim, bilmiyorum. Hadi kırtasiye ürünlerini gezelim. Arkadaşlar bir tane şöyle bir kalem var. Şurası başlığı dediğim başlığı dediğim arkadaşlar, şu kapağı. Kapağı çıkıyor. Aslında bu kurşun kalem galiba. Ayakkabı şeklinde ve şöyle içinde toplar var. Ve arkadaşlar şöyle dondurmalı var. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle bir ayıcık, böyle kahverengi, koyu pembeye ve mora benziyor. Bu mavi, bu da açık açık pembe. Bakın böyle bir tane de şey var, kalem kutuluk var. Şurayı açıyorsunuz. Ondan sonra bu bir tane, bu bir tane, bu bir tane, üç tane gözü var. Ve arkadaşlar şuna bakar mısınız? Yeşil kalem, ucuna bakarsanız her şey görünüyor. Bu da ye- yeşil diyecektim, sarı, pembe. Ve bu da turuncu. Arkadaşlar bakın. Çok tatlılar ya. Ve şöyle ikişer ikişer. Mesela yeşilden iki tane var. Arkasında bir tane var. iki, dört, altı, altı tane silgi var. Ve art arkadaşlar popidikliğine bakın. Bir tane pati, bir tane de tavşan şeklinde stickerlar var burada. Barbie'li falan. Şimdi böyle tahta kalemler var. Üç tane üçlü. Ve arkadaşlar burada da elmas kalemler var. Elmasa benziyorlar. Morlar ve pembeler var. Burada not tutmak için defterler var. Yani ödev yazmak için. Ve arkadaşlar burada da notlar yazmak için, yani ödev yazmak için şeyler var. Defterler. Ve arkadaşlar size şey bunları göstermek istiyorum. Bakar mısınız kalemliğe? Ben şuna bayıldım. Şuna da bayıldım. Barbie'li. Bir de böyle var. Bunu çok sevmedim. Bunu da çok sevmedim ama seven arkadaşlar vardır bence. Bu Pamuk Prenses. Hani elma yiyordu, bayılıyordu ya arkadaşlar, hatırlarsınız. Bir tane de şöyle var. Bunu çok sevmedim. Bir tane de şöyle Pamuk Prensesli var. Benim sevdiğim şu ikisi ya arkadaşlar. Çantaları da size göstereyim hemen. Bakın şöyle Barbie'li bir tane çanta var. Şöyle erkek çocukları için, ortaokula giden kardeşler için. Şöyle de erkek şeyleri için, er, erkek kırtasiye ürünleri de var. Şöyle.
Şöyle. Ve böyle. Nerede? Şöyle gözüküyor toplam. Arkadaşlar daha çok var, onları da göstereyim. Arkadaşlar burada da kalemlikler var. Şöyle. Değişik değişik popitli kalemlik. Bu da pirit olmalı. Başka bir şeye benzemiyor. Şöyle pirit. A yüz bir piriti. Ve arkadaşlar bazılarınızda vardır belki. Şöyle boya kalemleri. Burada da boya kalemleri var. Ve arkadaşlar burada da jumbo var. Bu da keçeli değil bu arkadaşlar. Ama bunun ne, kuru boya. Bu da parmak boyası arkadaşlar. Parmak boyası. Yapanlarınız vardır belki parmak boyası. Burada da bir tane kuru kalem var. Şöyle. Arkadaşlar bunlardan benim mor rengi var. Daha demin karşınızda ya. O mor renginden var. Ve şöyle kalemlerden var. Setler var. Onlar en üstte. Şöyle keçeli kalemler var. Ben o setleri çıkartayım bir. Arkadaşlar burada da kedili var. Bir tane set burada Barbie'li. Şöyle Barbie. Bir tane de bunun ismi neydi unuttum. Benim oyuncağı var. Bunun pembesi ve bunda var. Çok düzgün. Kanatlar. Harika kanatlar diye. Ve şurada tükenmez kalemler var arkadaşlar. Şöyle gösteremedim. Şöyle şeyler var. Ve burada keçeli kalemler var. Zam, zımbalar var. <laughs> Keçeli kalemler, küçük keçeli kalemler. Ve artık kırtasiye ürün, A yüz birin kırtasiye ürünlerinin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.